Herkese selam. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz geçen ne zaman idi?
Geçen ay.
Geçen ay böyle hani hesaplamıştık. Geçen 3 ay erzinde kaç TL idi?
Geçen ayda buradaydı galiba.
O da toplam 520 kağıt paralarla hepsi bir arada 523 TL idi sanırsam. Ve kanalımızda var o video. Ve üstünden bir ay kesmemiş. Hani bir ay tam doldu ve yine göre ne kadar hani para biriktirdiğimizi her sizinle bir yerde bölüşeceğiz.
41 gün geçti. 41 gün geçti. Şimdi normalde ağzına kadar doldurup ondan sonra video çekecektik.
Onda da çekeceğiz zaten.
Ama 41 günde bu kadar para biriktirdik.
Tam ağzına kadar doldurduğumuz zaman da çekeceğiz de. Şimdi töküyoruz hepsini. Haydi bismillah.
Evet arkadaşlar, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Ve içinde de o kadar bereketli para ki içinde de kaldı.
Bakın arkadaşlar. Burada 1000 liraya yakın, belki geçmiştir, para var. Kağıt paralar da var. Bak buradan 200 TL çıktı.
Ne zaman koymuşuz da.
100 TL çıkıp 50 TL,
Ve bunları ayrı ayrı hesaplayıp böyle ayrı ayrı da hesaplayıp size söyleyeceğiz. Sayalım mı?
20 TL, 10 TL'ler var. Bakın arkadaşlar.
Şimdi bunlar ne kadar olduğunu hesaplayacağız yani. Bir ay içinde baya yani insan yaparsa yapar yani.
Evet arkadaşlar, kağıt paraları ayırıyoruz.
Ve bunu hasarı kağıtları en sonunda yapacağız.
Böyle köşeye koyuyoruz.
Ve hesaplıyoruz.
Şimdi bunları önce 1 TL olarak topluyoruz.
3, 4, 5, 6, 7.
Onarlı halde. Bunları toplayalım. Topladıktan sonra devam edeceğiz videoya. Evet arkadaşlar.
Böyle yetti.
Para toplama işlemi bitti. Şimdi sayma işlemine geçeceğiz. Önce demir paralardan başlıyoruz.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 190, 200, 210, 220, 230, 240, 250, 260, 270, 280, 290, 300, 310, 320, 330, 340, 350, 360, 370, 380, 390, 400 TL ve
390, 400, 410, 420, 430, 440, 450,
430, 440, 50. Bunları en sonda yapacağız. Yani böyle kalanları da en son hesaplayacağız.
450 TL,
20.
455 değil mi?
5.
455, 460, 470, 480, 490, 500, 510, 520, 530, 540,
40 bunları en son hesaplayarız istersen.
tamam.
Bunlar da her bir tanesi 1 TL'dir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 TL'dir. Ne kadar? 4
540, 550,
550, 551, 552, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 567.
560,
60, 561, 562, 563. İyi, bunlar 560, 564, 565, 566, 567, 568, 569, 570. Ve 571, 572, 573, 574, 575, 576, 577, 578, 579 TL para etti.
575, 579 TL bozuk paramız.
Ve kağıt
579, 580 diyelim.
yok, bir TL de bir TL'dir.
Olsun. 580 diyelim. 680, 780, 880,
70, 30, 30 da koysan
880, 890, 900, 950, 960, 970, 980, 990, 1000, 1010 TL'miz var biriktirdiğimiz para.
10. Tam bir ay içinde hani önceki videolardan hani bu yana kadar yani hesapla.
Bir ay içinde demek ki 500 TL'den fazla para biriktirmişiz.
3 ay içinde 523 idi. Ve bir ayda üstüne geldi. Bir ayda üstüne geldiğinde 1010 TL para etti. Bu o demektir ki insan yaparsa yapar. Hani aman bozuk diyor. Mesela 5 kuruşları mesela dışarı atıyorlar ki bu para mı diye dışarı atıyorlar ama dışarı atmaya gerek yok. 10 tane ettiğinde 1 TL ediyor. Zaten kuruş kuruşla biz biriktiriyoruz böyle. Elimize düştüğünde hani kağıt paralar geldiğinde o zaman koyuyoruz. Normalde demir paraya daha çok üstünlük veriyoruz ki demir parada ne kadar olacak diye.
Yani insan isterse, karşısına maksat koyarsa yapar. Yapmayacak bir şey yok. Kesenimize bereket ve inşallah herkes de yapsın. İnsan biriktirdikçe, para çoğaldıkça insan da daha mutlu oluyor ve insan kendi masraflarını mesela karşılıyor yani. Ondan bundan borç alana kadar kendi arkasında para olduğunu düşünüyor.
İzleyip beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aynen. Görüşürüz.